Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıf çalışma soruları sayfa 52, 53 ve 54'teki 3. ünite konusunu yapmış olacağız. Konumuz ondalık gösterim ve oran. Hızla birinci sorumuzla başlıyoruz. Hemen yaklaştırdım arkadaşlar. 13 bölü 8 kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada bakın 13'ü 8'e bölerek de ondalık gösterime çevirebilirsiniz arkadaşlar. Veya paydamızı 10, 100, 1000 yaparak da ondalık gösterime çevirebilirsiniz. Biz burada paydamızı 10, 100, 1000 yapmaya çalışacağız. 8 sayısı 10 yapılamaz, 100 de yapılamaz. Sadece 1000 yapılabiliyor. O da 125 ile genişletildiğinde arkadaşlar bunu unutmayalım. 8'i gördüğünüzde aklınıza 125 sayısı gelsin. 1000 yapar 8 çarpı 125 çünkü. Şimdi pay ve paydayı genişletirsek 125 ile 13'ü çarpalım. Şurada çarpıyorum. 125 çarpı 13. 5 kere 3 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6 elde eklediğimizde 7. 3 kere 1 de 3 yaptı. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 1 kere 1 1, 1 kere 1 de 1 yaptı. Topladığımızda 5. 7 5 daha 12 yapar. 12'nin ikisi elde var 1. 3 2 daha 5 elde ekledim 6. 1'i daha aşağı indiğimde payımızı 1625 olarak bulmuş olduk. 8 ile 125 çarptığımızda paydamızın 1000 geleceğini söylemiştik. Bu ifade arkadaşlar nasıl ondalık gösteriyoruz? 1625'i yazdım. 3 tane sıfır bulunduğu için 1, 2, 3 basamak kaydırdığımızda şu araya virgül gelecek. Yani 1 tam 1000'de 625 olarak cevabımıza ulaşmış olduk. O da B şıkkında mevcuttur diyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı olması gerekiyor. İkinci sorumuzda hızla devam ediyorum. Buradaki işlemleri temizliyorum arkadaşlar. Yetiştiremeyenler durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. İkinci sorumuza geçtiğimizde 148 bölü 18 kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın bu ifade arkadaşlar paydası 10, 100, 1000 yapılamayan bir ifade. Zaten şıklara da baktığımızda devirli ondalık gösterim çıkmış. Yani bunda tek yöntem var. 148'i 18'e bölmek. Paydamız 10, 100, 1000 yapılamadığında. 14'ün içerisinde 18 yok. 148'in içerisinde 18. Şıklardan da görüleceği gibi 8 defa var arkadaşlar. Hepsi 8 tam çıkmış zaten. 8 ile 8'i çarptım 64. Elde var 6. 8 kere 1 8. 6 daha eklediğimizde 14 yapar. 144 yaptı. Çıkardığımızda 8'den 4'ü çıkardım 4. Burası 0. Burası 0 oldu. Şimdi buraya bir 0 ekliyorum. Buraya da virgül ekledim. 40'ın içerisinde 18. 2 defa. 18 kere 2 arkadaşlar 36 yapar. Çıkardığımızda yine 4 kaldı. Buraya bir 0 ekledim. Herhangi bir işlem uygulamıyorum buraya. 40'ın içerisinde 18 yine 2 defa. 2 kere 18 36 yine kalan 4. Bakın aynı işlem devam etmeye başladı. Yani burada 2 2 2 2 sürekli tekrar ediyor. Yani devrediyor. O zaman bu ifadeyi ondalık gösterdiğimizde 8 tam 2 de tekrar ettiği için, devrettiği için 2'nin üstüne devir çizgisi koyarız. Yani cevabımız 8 tam 10'da 2, 2 de devrediyor şeklinde C şıkkı çıkmış oldu ikinci sorumuzun cevabı arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yine işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde demiş ki çözümlenmiş biçimi olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? 3 çarpı 10, 5 çarpı 1, 7 çarpı 10'da 1, 1 çarpı %1. Bakın şu 11, 10'da 1, %1 basamakların adlarını gösteriyordu arkadaşlar. Yani şuradan onlar basamağının 3 olduğunu anlayabiliriz. Burada birler basamağı 3, burada onlar basamağı 3, burada onlar basamağı 3, burada onlar basamağı 3. Diğer 3 şıkkımı sağladı. Birler basamağı 5, birler basamağı 5, birler basamağı 5, birler basamağı 5. Yine 3 şıkkımızı sağlıyor. Onda birler yani virgülden sonraki ilk basamak 7 olacak. Evet 7. Bunda 0 gitti. Bu da 7. Şimdi iki şıkkım kaldı arkadaşlar. Yüzde birler basamağı 1 olacak. Yani virgülden sonra ikinci basamağım 1 olması lazım. Gitti. Virgülden sonra ikinci basamağım 1 doğru arkadaşlar. Yani bu ifadeyi veren çözümlenmemiş hali D şıkkında mevcut. Üçüncü sorumuzun cevabı da D şıkkı olması gerekiyor idi arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Çözümlenmiş biçimi yine çözümlenme ile alakalı bir soru. Olan ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki yöntemimizi kullanacağız yine arkadaşlar. Bakın yüzler basamağı 2 demiş. Yüzler basamağı 2 olan sayı bu var. Bu var. Diğer ikisi elendi. Birler basamağı 5. Bakın onlar basamağını atlamış. Yüzlerden birlere geçmiş. Onlar basamağı yok. O zaman onlar basamağına 0 gelmesi gerektiğini unutmuyoruz. Eğer bir basamak yoksa. Bakın onlar basamağı 0, onlar basamağı 0. Birler basamağı 5, birler basamağı 5. Yani iki şıkkımız da hala devam ediyor. Onda birler yani virgülden sonraki ilk basamak 8 olacak. Burada 0 verilmiş gitti. Burada 8 verilmiş. Cevabımız D şıkkı çıkacak o zaman. Yüzde birler basamağı 2 yani virgülden sonra ikinci basamak 2 olacak. Onu da sağlıyor. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı D şıkkı olması gerekiyor dedik. Ve beşinci sorumuzla devam edelim. Evet. 4, 6, 0, 3, 2 rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek tam kısmı iki basamaklı en küçük ondalık gösterimin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Önce sayımızı yazalım arkadaşlar. Demiş ki bize bu rakamları birer kez kullanarak en küçük sayı bakın. En küçük sayıyı yazmamız isteniyor. Şimdi en başa 0 alamam. 2 basamaklı istemiş çünkü. 0 alırsak 2 basamaklı olmaz. O yüzden ondan sonraki en küçük basamak 2 olduğu için 2'yi aldım başa. Sonrasında 0'ı kullanıyorum. 2 basamaklı olması istenmiş tam kısmını. Tamam dedim. Virgülü koydum. Tam kısmını oluşturdum. Sonrasında yine küçükten büyüğe doğru sayıları yerleştireceğim. 3 var.
4 var, 6 var. Yani bu rakamları kullanılarak oluşturulabilecek tam kısmı 2 basamaklı en küçük sayı bu arkadaşlar. 20 tam binde 346. Bunun çözümlenmiş halini sormuş. Onlar basamağı 2 olacak. Onlar basamağı 2, onlar basamağı 2. Buraya birler basamağı demiş. Buraya da yüzler basamağı demiş. Gitti. 0 birler basamağı olacak. Yani birler basamağının olmaması lazım. Bakın burada birler basamağını vermiş. O da gitti. Özetle C şıkkı cevap olarak çıkacak. Hemen kontrol edelim diğer haneleri. Onda birler basamağı 3. Evet, 0 tam onda 1 yani onda birler basamağı 3. Yüzde birler basamağı 4. Binde birler basamağı 6. Doğru şekilde verilen şıkkımız C şıkkında mevcut arkadaşlar. Sayımız da 20 tam binde 346 sayısı olması gerekiyor. En küçük sayımızın 5. sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkmış oldu. Altın soruyla devam edelim. Aşağıya doğru indirdik. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisi onda birler basamağına yuvarlandığında 10 tam 10'da 8 olur diye sormuş. Şimdi yuvarlama ile alakalı bir soru arkadaşlar. Hangisi onda birler basamağına yuvarlandığında onda birler basamağını bulmamız lazım. Hemen şöyle bir işlem yapacağım arkadaşlar. Ekranı büyütebilmek için. Evet. Onda birler basamağına yuvarlandığında dediği için onda birler basamağını işaretliyorum. Yani virgülden sonraki ilk basamak. Sağındaki rakama bakıyorum arkadaşlar. Sağındaki rakam 5 ve üzeri ise bir yukarıya yuvarlanır onda birler basamağı. Bakın burası 5'ten büyük olduğu için bunu bir yukarıya yuvarladım. Yani 10,6 yaptı. Bundan sonraki haneler yazılmaz. 10 tam 10'da 6 oldu. Yani A şıkkı olmadı. B'ye geçtiğimde onda birler basamağını işaretledim. Sağında rakama bakıyorum. Sağında rakam yok. 0 varmış gibi düşünelim. 5'ten küçük olduğu için aynı kalır. Yani bu ifade 10 tam 10'da 7 oldu. Bu da gitti. C'ye geçtiğimde onda birler basamağına baktım. Sağındaki rakam 5. Yani 5 ve üzeri ise bir yukarı yuvarlanırdı. Yani 7'yi yukarıya yuvarladığımda 8 yapar. Sağındaki rakamları yazmıyorum. Bakın 10 tam 10'da 8'e yuvarlanmış oldu. Altın sorumuzun da cevabı C şıkkı çıkacak. D'yi de hızlı yaparsak. Bakın zaten burada 108 tam yazdığı için direkt sağlamıyor. O yüzden D şıkkını da elemiş olduk. Yuvarlasak da zaten 108 tam 10'da 4 olarak karşımıza gelecek. Tam kısmı zaten tutmadığı için yuvarlamasak da olabilirdi. Altın sorumuzun cevabı da C şıkkı olarak bulunmuş oldu diyoruz. Ve 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, aşağıya doğru indik. 7. sorumuza bakalım. 706 bölü 125 kesinin ondalık gösteriminin %1'ler basamağına göre yuvarlanmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Önce bu ifadeyi ondalık göstermem isteniyor. Bakın paydamızda 8, 125 gibi ifadeler varsa hemen birbirini aklımıza getirelim arkadaşlar. 125 olduğunda da 8 aklımıza gelsin. Çünkü 8 ile genişlettiğimizde payda 1000 olacaktır. Burayı o yüzden 8 ile genişleteceğiz. 8 ile önce 706'yı çarpacağız. 706 çarpı 8 6 kere 8 48, elde var 4. 8 kere 0 0, 4 eldeyi ekledim. 8 kere 7 56. Bu şekilde çarpmış oldum arkadaşlar. Payımız ortaya çıktı. 5648 bölü 8 ile 125 çarptığımızda paydamızın 1000 olduğunu söylemiştik. Bu ifade de arkadaşlar neye eşittir? 5 1 5'i yazalım önce. 5648. 3 tane 0 olduğu için 1, 2, 3 basamak geldiğimizde şuraya virgül gelecek. Yani 5 tam 5 tam 1648'e eşit. Bu ifadeyi diyor ki yuvarla. Nereye göre yuvarla arkadaşlar, ona bakalım. Yüzde birler basamağına göre yuvarla. Sayıyı tekrar yazdım. 5,648. Yüzde birler basamağına göre yuvarla dediği için yüzde birler basamağı 4'ün olduğu yer. Sağındaki rakama baktım. 5'ten yukarıda bir sayı var. O zaman bunu bir yukarıya yuvarlayacağım. 5 olacak. Yani 5 tam %65 oldu. Diğer rakamlar yazılmaz. Cevabımız da 5 tam %65 olarak karşımıza gelmiş oldu. 7. soruda cevabımızı A şıkkı olarak bulmuş olduk. Burada hem ondalık gösterime çevirme var hem de yüzde birler basamağına göre yuvarlama var. İkisini beraber düşünmemiz gerekiyor idi arkadaşlar. Ve 8. soruyla devam edelim. 8. soruya baktığımızda demiş ki 63 tam yıldız ondalık gösterimi birler basamağına yuvarlandığında 64 olduğuna göre yıldız yerine yazılabilecek sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakın birler basamağı burası arkadaşlar 3'e göre. Sağına baktığımızda o zaman 5'ten büyük bir sayı olması lazım ki 3'ü 1 arttırarak 64'e yuvarlayabilelim. Yani 63'ün hemen yanındaki onda birler basamağında 5 ve üzeri rakam bulunması lazım. Diyor ki yıldız yerine hangi sayı yazılabilir? 5 onda birler, yani ilk yazılan sayının 5 ve üzeri olması lazım. Bakın bunun birler hemen virgülden sonra ilk hanesinde 4 var, olmaz. 3 var, olmaz. 4 var, olmaz ama 5 olur arkadaşlar. Buraya 53 yazarsam eğer yıldız yerine hemen sağındaki rakam 5 ve üzeri olduğu için bunu yukarıya 64'e yuvarlamış olurum. O yüzden ilk hanenin onda birler basamağının 5 ve üzeri olması lazım. O da tek sağlayan şık C şıkkı arkadaşlar. O yüzden 8. soruda sadece 53 olabilir. C şıkkımız olabilir diyoruz. Bu şekilde sayfa 52'yi tamamlamış olduk arkadaşlar. 53. sayfaya doğru ilerleyelim. Evet, 9. sorumuza devam ediyoruz. Yaklaştırdık. Ondalık gösterimi onda birler basamağına yuvarlandığında elde edilen ondalık gösterim 104 tam onda 9 ise kare yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu ifadeyi Onda birler basamağına göre yuvarladığımızda arkadaşlar onda birler basamağı 8'in olduğu basamak. Sağındaki rakama baktığımızda 5 ve üzeri olması lazım ki bu 9'a yuvarlanabilsin. Bakın altta ne olmuş? 104 tam onda 9 olmuş. 8'i 9'a yani bir üste yuvarlamış. O zaman buranın kare yerine gelecek sayımızın 5 ve üzeri rakam olması lazım. O zaman kare yerine gelebilecek sayımız 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir ve 9 olabilir. 5 ve üzeri rakamlar olabilir. 5 tane değerimiz var. Bunların toplamamız isteniyor. Toplayalım. 9, 8 daha 17, 17, 7 daha 24, 24, 6 daha 30, 35 daha 35 şeklinde cevabımız ortaya çıkmış oldu. 9. soruda da A şıkkı olarak kare yerine gelmesi gereken sayıların toplamını bulmuş olduk arkadaşlar. 10. sorumuzla devam ediyoruz. Yine buradaki işlemleri temizliyoruz arkadaşlar. Yetiştiremeyenler durdurarak tamamlayabilir. 10. sorumuza baktığımızda Can Kırtasiye'den tanesi 2 tam %75 TL olan kalemlerden birkaç tane satın alarak kırtasiyeci 15 TL veriyor. Buna göre Can'ın alacağı para üstü en az kaç liradır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi 2,75 TL kalemden kaç tane alırsam 15 TL'yi geçmez ve para üstü alırım ama en az alırım. Yani alabileceğim maksimum kalem sayısına ulaşmam lazım. Yani 2,75'leri toplamamız lazım. 2,75'i kaç tane 2,75 toplarsak 15'ten düşük bir sayı yapar ya da çarparsak. Çarpmak daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi bir sürü 2,75 yazmak çok mantıklı iş değil. 2,75'i mesela 5 ile çarparsam bu sayıya yakın olur. 6 ile çarparsam geçiyor gibi. Bir deneyelim. 5'i deneyelim arkadaşlar. 5 ile çarpıyorum. Çarpma işleminde virgül yokmuş gibi çarpma yapılır. 5 kere 5 25. Elde var 2. 7 kere 5 35. 2 de elde var 37. Elde var 3. 5 kere 2 10. 3 de elde 13 yaptı. 1375 oldu. 2 basamak virgül olduğu için 2 basamak kaydırdığımızda 1375 oldu. Baktığımızda 15'ten küçük, evet. Bir 2,75 daha eklesem 15, 16,5 yapıyor. Bu ifadeyi de geçiyor. O zaman alabileceğimiz maksimum kalem sayısı 5 adet. Onu bulduk şu anda. Fiyat da 13,75 tuttu. Para üstünü sormuş bize arkadaşlar. 15'ten 13,75'i çıkarmamız lazım. 15'ten 13,75'i çıkarırken virgüller alt alta gelecek. Bu sayıda virgül olmadığı için 15'in sonunda virgül varmış gibi düşünüyoruz. 15'ten 13,75'i çıkarıyorum arkadaşlar. Burada virgül varmış gibi davrandım. Boş kalan basamaklara da ne koyuyoruz arkadaşlar? 0 koymamız gerekecek. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. 0'dan 5 çıkmaz, yana gitti, yok. Buradan alacak. Burası 10. Buraya verdiği için burası 9, burası 10 oldu. Şurası 9, burası 10. 10'dan 5 çıktı arkadaşlar 5. 9'dan 7 çıktı 2. Burası yana verdiği için 4 kalmıştı. 4'ten 3 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. 1 lira 25 kuruş yani 1,25 TL para üstü alır. 10. sorumuzun cevabı da B şıkkı olarak bulunmuş oldu diyoruz.
Ve 11. soruya doğru ilerliyoruz. Buradaki işlemleri yine durdurarak tamamlayabilirsiniz diye hatırlatmış olalım. 11. soruya baktığımızda demiş ki deposunun tamamı 40 litre benzin alabilen bir otomobil her 100 kilometrede 7,4 litre benzin tüketmektedir. Deposu dolu olan bu otomobilin 600 kilometrelik yolu tamamlayabilmesi için en az kaç litre benzine daha ihtiyacı vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu soruda 100 kilometrede 7,4 litre benzin tüketiyorsa 600 kilometrede ne kadar tüketir onu bulmamız lazım. 600 100'ün kaç katı arkadaşlar? 600 100'ün tam sıfırları sadeleştirdiğinizde 6 katı. O zaman tam bu benzin miktarında 6 katı benzin tüketmemiz lazım. Yani 7,4 litrelik benzinin 6 katı tüketim yapacağız. Çarpıyorum. 6 kere 4 24, elde var 2. 7 kere 6 42. 2 de elde 44 yaptı. 444. Bir basamak virgül olduğu için bir basamak kaydırdığımızda 44,4 litre yakıt tüketeceğiz. Ama depo tam 40 litre benzin aldı. O zaman ne kadar da daha ihtiyacımız var? 44 tam onda 4'ten 40'ı çıkararak sonunda virgül varmış gibi düşünerek sonunda boş kalan basamağa da 0 yazarak bu çıkarma işlemini yaparak ne kadar daha benzine ihtiyacım olduğunu tespit edebilirim. 4'ten 0'ı çıkardım 4. 4'ten 0'ı çıkardım 4. 4'ten 4'ü çıkardım 0. 4,4 litre benzine daha ihtiyaç var arkadaşlar. O da B şıkkında mevcut. 11. sorumuzun cevabı da B şıkkı olarak bulunmuş oldu. Ve 12. sorumuza doğru ilerliyoruz. Yine işlemleri siliyoruz arkadaşlar. Siz durdurarak işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz diye hatırlatmış olalım. 12. sorumuza baktığımızda 27 bölü 4 tam onda 5 çarpı 36 bölü 4 tam onda 5 işlemin sonucu kaçtır? Önce bu ifadeleri arkadaşlar düzenleyelim. 27 4 tam onda 5 virgülden kurtarmak için bir basamak sağa kaydırdım. Yukarıdakine de 0 koyuyorum. Yani 270 bölü 45 oldu. Çarpı. Burada da aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Bunu virgülden kurtardığımda 45 oldu. Üsttekine bir 0 ekliyorum. 360 yaptım. Önce virgülden kurtaralım ki daha rahat çarpma işlemini yapabilelim. Şimdi bu çarparsam sayılar çok büyüyecek arkadaşlar. O yüzden sadeleşme var mı diye bakıyorum. 270 45'in tam katı. Kaç katı arkadaşlar? 270'i 45'e böldüğünüzde tam 6 desem evet tam 6 katı. 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 4 24, 27 yaptı. 0 0 0. Tam 6 kat. Yani bunun sonucu 6 çıktı. Çarpı. 360'ı 45'e bölelim arkadaşlar. O da büyük ihtimal tam kat.
Tam 8 kat. 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 4 32. 4 de elde 36 yaptı. Tam o da 8 kat. O zaman bu da 8 çıktı. O zaman 6 ile 8'i çarptığımızda sonuca ulaşmış olacağız. 6 kere 8 48 yapar arkadaşlar. Bu işlemin sonucu da o zaman 48 çıkmış oldu. 12. sorumuzda A şıkkı cevap diyoruz. Burada normal çarpıp sonrasında 45 ile 45 çarpıp bölsek çıkar mıydı? Yine aynı sonuç çıkardı arkadaşlar ama daha büyük sayılarla uğraşmış olurduk. O yüzden burada tam bölünen ifadeler varsa önce sadeleştirmeleri yapmak daha mantıklı işlem yürütür diyoruz. 12. sorumuzda cevabı A şıkkı olarak bulmuş olduk. Ve 13. sorumuza doğru ilerliyoruz. Uzunluğu 2,9 metre olan bir tahta görseldeki kesikli çizgiler boyunca 3 farklı parça ayrılmıştır. Oluşan tahta parçalarının ikisinin uzunluğu 0,7 metre ve 1,3 metredir. Buna göre diğer tahta parçasının uzunluğunun metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Kolay bir soru arkadaşlar. Toplam uzunluk verilmiş. Bu taraftaki uzunluk verilmiş. Diğer taraftan uzunluk verilmiş. Ortadakinin uzunluğu sorulmuş. Ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız ve tüm uzunluktan çıkaracağız. 1,3 ile 0,7'yi topluyoruz. Virgüller alt alta gelecek şekilde. 7 ile 3'ü topladım. 10 yapar. 10'un 0 elde var 1. 1 0 daha 1. 1 elde ekledim. 2 yaptı. Yani 2,0 yani 2 tam çıktı. Bunu da tam uzunluktan, bütün uzunluktan 2,9'dan çıkarıyorum. Çıkardığınızda arkadaşlar 9'dan 0 çıktı 9 virgül 2'den 2 çıktı 0, 0,9 metre uzunluğunda da bunu bulmuş olduk. Üçüncü parçamızı. O da B şıkkında mevcut. 13. sorumuzun cevabı B şıkkı olması gerekiyor idi. Ve 14. sorumuza doğru ilerliyoruz. Burayı yine temizledik. Bir tarladaki buğday ekili alanın tarlanın tamamının alanına oranı 5/7'dir. Buna göre tarladaki buğday ekili olmayan alanın buğday ekili alana oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda kafanız karışmaması için çizerek yapmanızı öneriyoruz. Şimdi demiş ki bize, kalemimize tıkladık. Buğday ekili alan tarlanın tamamının alanına oranı 5/7'dir. O zaman tamamı 7 parça arkadaşlar. Alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 7 parçalık bir şekil aldım. Tarlanın tamamı 7, paydası 7 olduğu için 7 parçalık bir şekil aldım. Buğday ekili alan ilk söylendiği için 5 ile alakalı. Yani 5 tanesi buğday ekili alanmış. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şimdi bunu şekilde ifade ettim. Buğday ekili alan 5 payımızı verir. Tarlanın tamamı 7. Tamamı da 7 oldu. Şu an şekil olarak ifade etmiş oldum bunu. Diyor ki bize buna göre tarladaki buğday ekili olmayan kaç tane var arkadaşlar? 2 tane var. O zaman payımız 2.
Alanın buğday ekili alanı oranı. Buğday ekili kaç tane vardı? 5 tane. O zaman paydamız da 5. 2 bölü 5'i bize sormuş arkadaşlar. 14. sorumuzun cevabı da C şıkkı olması gerekiyor dedik. Bakın şekil çizdiğinizde bunları görmesi çok kolaydır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatlıkla oranlamış olduk 14. sorumuzu diyoruz. Ve sayfa 53'ü tamamladık. 15. soruyla sayfa 54'e geçmiş olalım. Evet. 65 çalışanın olduğu bir şirkette çalışanların 13'te 8'i erkektir. Kadın çalışanların 15'i, erkek çalışanların 20'si İngilizce bilmektedir. Buna göre bu şirkette İngilizce bilmeyen kadın çalışanların sayısının İngilizce bilmeyen erkek çalışanların sayısının oranı kaçtır diye. Oranda birazcık bu ifadeler karışabiliyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli okumanız lazım. Önce adım adım ilerleyelim. 65 kişinin 13'te 8'i erkekmiş. O zaman 65'i 8 bölü 13 ile çarparak erkek sayısına bir ulaşalım. 65 ile 13 sadeleşiyor. Burası 13'e bölündüğünde 1, bu 13'e bölündüğünde 5 kaldı arkadaşlar. 5 ile 8'i çarptım. 41 ile 1'i çarptım. Bunun altında gizli 1 var. 1. Yani 40 kişi erkek arkadaşlar. Erkek sayısını buldum. Diyor ki kadınları bulalım. 65 çalışan olduğu için 65'ten 40'ı çıkardığımızda 25'te kadın olduğunu bulmuş oldum. Kadın çalışanın. 40 erkek önemli. 25 kadın var. Devam ediyorum. Şöyle hatta yazalım buraya erkek kadın diye. 40 erkek 25 kadın. Şimdi demiş ki bize kadın çalışanların 15'i, erkek çalışanların 20'si İngilizce bilmekte. Bunlar İngilizce bilenler. Buna göre bu şirkette İngilizce bilmeyen kadın çalışanların, İngilizce bilmeyen çıkararak bulabilirsiniz. 25'ten 15 çıktı. 10 kişi var. İngilizce bilmeyen kadın çalışanların sayısının İngilizce bilmeyen erkek çalışanların sayısının oranı 40'tan 20'yi çıkardığınızda da 20 kişi de erkekler de İngilizce bilmiyor. Bunun birbirine oranını sormuş. Önce bunu söylediği için payımız 10. Sonra erkekleri söylediği için paydamız 20. 10 bölü 20 çıktı. Şıklarda yok arkadaşlar çünkü sadeleşiyor. 10'a böldüğümde 1, 10'a böldüğümüzde 2. Cevabımız 1 bölü 2 olarak bulunmuş oldu. 15. soruda da cevabımız A şıkkı olarak karşımıza gelmiş oldu. Bu tarzda karışık sorularda arkadaşlar adım adım ilerlerseniz rahatlıkla cevaba ulaşabilirsiniz diye de hatırlatmış olalım. Ve 16. sorumuza doğru ilerliyoruz. İşlemleri temizliyorum. Yetiştiremeyenler durdurarak tamamlayabilirler. 16. sorumuza baktığımızda demiş ki Aydın her birinin içinde 4 balon bulunan paketlerden 7 tane, Cansu her birinin içinde 6 balon bulunan paketlerden 8 tane almıştır. Buna göre Aydın'ın aldığı toplam balon sayısının Cansu'nun aldığı toplam balon sayısının oranı kaçtır diye sorulmuş. Bakalım, Aydın 4 balon bulunan 7 paket aldı. O zaman 7 ile 4'ü çarpmanız lazım. 7 kere 4 28 yapar. Aydın'ın aldığı. Bu Aydın.
Aydın 28 tane aldı. Cansu ise arkadaşlar, Cansu 6 balon bulunan her birisinde 8 tane aldı. 6 ile 8'i çarptım. 6 kere 8 48. Cansu'nun aldığı balon adedi de 48. Diyor ki Aydın'ın aldığı toplam balon sayısı 28'di. Cansu'nun aldığı balon sayısının oranı önce Aydın'ı söylediği için payımız 28. Sonra Cansu'yu söylediği için paydamız 48. Cevabımız 28 bölü 48. Ama şıklarda yok. Çünkü sadeleşen ifade arkadaşlar. 4'e böldüğümüzde 7, 4'e böldüğümüzde 12. Yani 7 bölü 12 olarak da arkadaşlar cevabımıza ulaşmış olduk. 16. soruda cevabımız A şıkkı olarak bulunmuş oldu diyoruz. Ve son sorum olan 17. soruya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Bir ip her birinin uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olacak biçimde iki parçaya ayrılmıştır. Bu parçaların uzunlukları oranı 4 bölü 5'tir. Buna göre bu ipin kesilmeden önceki uzunluğun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi bir ipimiz var. Bir ip var. Şöyle. Diyor ki bu iki parçaya bölündü. Ve bu taraf 4 ile orantılı, yani 4'ün bir katı sayı. Diğer tarafta 5'in katı bir sayı. 5 ile orantılı. Bir taraf 4 ile bir taraf 5 ile orantılı. O yüzden 4'ün katı 5'in katı diye yazdım arkadaşlar. Diyor ki bu ip kesilmeden önce, yani 4 ile 5'i toplarsak 4 artı 4K artı 5K ne yapar? 9K yapar. Kesilmeden önceki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri hangisi olabilir diyor. Bakın tam net bir soru soramaz zaten oran verdiği için. 9 kat, yani 9'un bir katı olması lazım toplam uzunluğunuzun arkadaşlar. Bu 4K ve 5K şeklinde ayrılabilmesi için 9'un bir katı olması lazım toplam uzunluğumuzun. Hangi sayı 9'un katı? 55 değil, 35 de değil, 25 de değil. 9'un katı olan tek sayı 45 arkadaşlar. O zaman 9'un katı tek 45 olduğu için 17. sorumuzda cevabımızın B şıkkı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi rahatlıkla kolayca çözmüş olduk. İkisinin toplamının 9K olduğunu düşünerek. Burada sayfa 52, 53 ve 54'teki 3. üniteyi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.